Size ben üniversiteye giriş hikayemi anlatmış mıydım? Şimdi bizim zamanımızda iki farklı giriş şekli vardı. YGS'ye giriyordun. YGS 160 sorudan oluşuyor. 40 matematik, 40 Türkçe, 40 sosyal bilgiler, 40 tane de işte tarih marih işte amına koyayım. Hatırlamıyorum bile ne olduğunu. Abi ben YGS'ye girdim. Abimle aynı sene girdik YGS'ye. Abim bir sene mezun kaldı. YGS'ye girdim. Matematik yaptım işte. Fiziği falan falan müthiş yapıyorum. Sosyal bilgilerde biraz sıçtım. Türkçemde orta. Matematikten 40 neti aldım. Üniversite sınavına giriyorum. 40 neti yapıştırdım, arkama yaslandım. Ondan sonra iki setup var. LYS 1 var, LYS 2 var. Ben sayısalcı olduğum için LYS 1, LYS 2'ye gireceğim. LYS 3 başkalarının sınavı, benim değil. LYS 1'e girdim. LYS 1 ne biliyor musunuz? Full matematik, geometri. O hafta sadece matematik, geometri çözüyorsunuz. Matematik, geometri sınavında böyle orgazm oluyorum. Hani PUBG'de nasıl 30 kill alınca zevk alıyorsun? Matematik sorusu çözerken de çok zevk alıyordum. Yani mevzu bir yarışsa, bir challenge'sa o mücadelenin içinde başarılı olunca mutlu olursunuz. Matematik geometri sınavına girdim. Allah, zevkten ölüyorum. Dedim ki abi şey düşünüyorum işte. Mimarlık istiyorum. Mimar Sinan Üniversitesi mimarlık falan işte. Ya da diyorum ki İzmir Ekonomi Üniversitesi'ne gidip tam burs mu alsam falan diyorum. Çok güzel bir şekilde iki setup'ını atlattım üniversite sınavını. Ya, üniversite sınavını 3 setup'a bölmüşler. Yani tek sefer yap şunu. Kurtulalım değil mi? İlk ikisi iyi geçince benim üzerimde bir rahatlık. Bu arada sınavların arasında da bir hafta var. Haftaya şey sınavına gireceğim. Fizik, kimya, biyoloji. LYS 2. Abi sınava gireceğim. Annem böyle şey diyor. Al oğlum enerji içeceği içsin. Anne gerek yok. Basit kavramlar. Çok iyi geçti ilk sınavım falan falan zaten diyorum, tamam mı? Çok rahatım. Bir de lise sonunda fizikten özel ders aldım. Müthiş güveniyorum kendime. Şey düşünüyorum. Abi tıp gelir mi ya falan falan da düşünüyorum ama hani hiç şey kafam yok. Tıp isteme, okumam, 6 sene kim okuyacak amına koyayım. Tıp ne olacak falan falan kafasındayım. Belki diyorum çok iyi bir üniversiteden mühendislik bursu gelirse giderim. Onun dışında mimarlık istiyorum. Sınava girdim, size yemin ederim. Sınav başladı dedi. Böyleyim bak. Fizik ilk sorusunu bir gördüm. <laughs> Çat. İkiye bir geldim.
Ananı sikeyim karnım. Karnımdan bir ağrı, algılayamıyorum ağrıyı. Sıçacağım altıma. Daha ikinci sorudayım. Önümde 90 tane soru var. Altıma sıçacağım. Hocam dedim bir tuvalete gidip gelebilir miyim? Dedi olur mu? Hayatta olmaz, çıkamazsın dedi. Çıkamazsın oğlum dedi. Daha bir dakika oldu sınav başlayalı dedi. Hocam dedim çok fenayım, altıma sıçacağım, çıkmam lazım dedim. Oğlum dedi geleceğim bu senin, yap altına dedi, sonra halledersin bir şekilde dedi. Donumunu atarsın dedi. Hocam dedim 90 dakika dedim bokun üstüne mi oturayım, Allah aşkına beni çıkar. Vallahi dedi çıkarsan dedi kağıdını alırım dedi. Dedim al kağıdını sikeyim al dedim. Tuvalete bir gittim bir çıkarttım patat. Bütün böyle bağırsağı döktüm tuvalete. Kardeş cepte para yok. Parayla almıyorlar, telefonla almıyorlar. Çıktım, dertlendim de bir baktım orada millet sigarasını zula yapmış, parasını zula yapmış. Onları buldum, tost yedim. Sigaralarını içiyorum milletin böyle. Sonra sınav bitiş saati annem geldi. Nasıl geçti dedi. Dedim geçmedi, giremedim sınava dedim. İkinci soruda dedim bokum geldi dedim, çıktım dedim. Annem de benimle hava atmayı çok sever. Hala öyle. Hava atar yani. Oğlum YouTuber, evet evet çok zengin, evet evet. Mercedes jipi var aynen filan. Annemin hayalleri yıkıldı amına koyayım. Nasıl olur? Sıçsana altına gerizekalı. Ne olacak sıçsan altına, bir daha görmeyeceksin ki bunları zaten. Niye sıçmadın orada? Salak! Seni o kadar fizikten özel derse gönderdik. Altına sıçsaydın. Rezillik yani. O da sınav sonucumuzun %32'sini etkiliyor. %32'sini. Yani diğerlerinden full bile çeksem puanım maksimum 370 gelebilir. Puanım kaç geldi biliyor musunuz? 352. Diğerlerinden full'e yakın çekmişim ya. O da sosyal bilgiler, Türkçe falan benim bölümüm değil yani. Etkilemiyor. İstediğim üniversiteye gidebilirim. Sen sıç sınavda, son sınavda 352'yi çek, Kıbrıs'a git. <laughs> Yani o büyük üniversiteler, burs alma fikirleri falan falan hepsi gitti abi. Gittik Kıbrıs'ta %50 bursla okuduk anasını satayım ya. İnanılmaz can sıkıcıydı biliyor musunuz? Yani bir de gittim şimdi üniversiteye, şey oluyor. Ya yanlış anlamasın beni kimse ama ya senin seviyenden düşük insanlarla okumak da rahatsız ediyor abi. Şimdi benim bir arkadaşım vardı mimarlık sınıfından. Çocuğun kafa sıfır, zeka sıfır, taban puanını geçmiş, parayı basmışlar buna, gelmiş.
Hiçbir boktan anlamıyor adam. Ya ben bu adamla niye okumak zorundayım ya? Ben istiyorum ki o da işte adam mimaride büyük şeyler yapmak istiyor filan bir adamla okumak istiyorum. Benim de hatta mimarlık okumamdaki neden iki şeydi. Bir, hem inşaatı seviyorum. İkincisi de oyun mimarilerini de mimarlar yazmaya başladı son dönemde. Onları mesela çok incelediğim için oyun mimarisini de devam edebileceğini düşündüm hayatımda. Hani inşaat biterse. Okuduğum adama bak amına koyayım. Diyor ki akşam bir kalktım. Böyle bir adam mı okudum amına koyayım? Ben orada şeyde okumak istiyorum işte İstanbul'da Koç Üniversitesi'nde, İzmir'de Ekonomi Üniversitesi'nde. Adam Kıbrıs'a gelmiş. Babam para gönderse karıya gitsem amına koyayım. Bu adamla okudum ya. Bir sıçma yüzünden, bir bok yüzünden bu adamla kaç sene geçirdim ya. İnanılmaz. Bok yoluna gittik evet abi.